Amirim, cinayet var.
Saçma sapan konuşma lan.
Şaka yaptım, portföy geldi.
Nerede?
Sürpriz.
Tamam yürü gidelim. Akif!
A- Akif.
Cinayet vallahi gidelim. Bravo lan.
Burası abi.
Tam olarak neresi?
Burası.
Köşeye bir parsel değil mi?
Köşe bir parça.
Şurada bir kanalizasyon var. Hmm. Akif bir toprak var yani. Burada üç kat imarlı. altı tane üç artı bir çıkar yüz metrekareden. Ama dokuz tane de iki artı bir çıkar altmış beş metrekare, altmış metrekareden. Tamam mı? Evet.
Ne kokuyor abi?
üç kat imar. Burada mal sahibi bir tane giriş, bir tane de katta kabul eder. altı tane üç artı bir için.